Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün güne biraz geç başlıyoruz. Sahura kadar uyumadık, yani sahur kesilene kadar ayaktaydık. Ondan sonra yemeğimizi yiyip yattık ve bayağı geç uyandık. Saat şimdi on ikiye geliyor. İnanır mısınız? Ben bile neredeyse saat on ikiye kadar <laughs> uyudum. Normalde ben sekiz, en geç sekiz buçuk gibi uyanırım. Ama dediğim gibi geç yattığımız için bugün biraz geç uyandık. Ve güne neyle başlıyoruz arkadaşlar? Temizlikle tabii ki. Başka ne olabilir? <laughs> Ben şimdi hemen buraları toparlıyorum. Hakan da gardırobu toparlamaya başladı. Zaten geçen videolarda da demiştim. Bizim biraz fazla kıyafetimiz var. O yüzden Hakan giymediklerini şu an e, ayırıyor.
Bunları camiye götüreceğiz.
O bittikten sonra sıra bana geliyor. <laughs> Evet, giymediklerimizi camide konteyner varmış.
Camiye götüreceğiz. Allah.
Giymediklerimizi oraya atmak istiyoruz. Ama komik olan ne biliyor musunuz? <laughs> Hakan bir buraya koyuyor giymeyeceğim diye. Ondan sonra tekrar geri dolabına asıyor. Bunu koyma, ben bunu çok <laughs> seviyorum.
Ama giymiyorum.
Giymiyor mu? Tatilde de mi giymiyorsun?
Bu tatilde belki.
Ya o zaman ya da kardeşime
Nihat Tugay belki de.
ya da camiye, bilmiyorum ya, sen karar ver.
Bu. Oo, bunun rengi çok güzel. Bu kalsın. Kalsın.
Birazcık yer aç ya o arkadaş.
Bunu da giyiyorum aslında. Giymiyorum.
Şimdi bak, hep böyle düşün. Şimdi bunu hemen giyer miydin? Bugün şimdi dışarı çıksak bunu giyer miydin?
Giyerim.
<laughs>
Ne giymeyeceğim lan?
Bence giymezdin, neyse.
Bunu
Bunu giymezdin.
kalsın. Bunu. Oo güzel ama. Oo bu güzel. Bunu en iyisi burada kalsın. Bunu giyerim, giydim de.
Ne durumdasın?
Vallahi doğru bir şey söyleyeyim mi?
Oturduğuna göre. Heh.
Sinirden şimdi bütün dolabı yırtıp atacağım ha.
Neden?
Yer yok yer, baksana. Kazaklarımı katlıyorum. Arkada yine altı tane kazak var. Gözükmeyen bile. Ne anladım ben bu toplamaktan, ben bir şey bilmiyorum. Sırf yerde olmasın ama hiç kullanışlı değil hiç. Önüne diziyorum yine.
Yeni dolap alalım.
He, hemen dolap al. Nereden?
Neyse, Hakan dolabını yaparken ben de buraya giriştim. Burası da nedense hep dağılıyor. Hep dağılıyor. Kıyafetler bitti, sıra gözlüklere mi geldi?
Bir. Vallahi Allah'ın işi tam toplarken düştü hepsi. Bunlar da kırıldı. Demek ki gideceği varmış.
Kırıldı mı?
Kırıldı.
Wow.
Artık ayrılma vakti geldi.
Nala da buradan beni izliyor. Ne oldu? Ne istiyorsun? He? Hı. Yardım mı edeceksin? Yardım mı edeceksin? He?
Aslında bir gardırobu toplayacaktık. <laughs> Şimdi her yere giriştik. Bitmek bilmiyor. Hakan dedi başlamışken ben de şu dolapları dol...
Kumbarada otuz bin euro para birikti.
Ne kadar?
otuz bin euro.
Sentleri kumbaramıza atıyoruz. Her şeyi tekrar güzel güzel yerleştiriyorum. Bu tarafı komple topladım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Evet, burası bitti. Nala da bekçi gibi bekliyor. Ne oldu? He? Bizi mi kontrol ediyorsun? Allah'ım ne kadar çöp çıkıyor ya. Hakan bugün komple dolap içleri mi temizlesek? Oturma odasındaki çekmeceleri de boşalt.
Ya.
Hepsini yapalım bugün madem başlamışken.
Resmen çöp ha.
Ne kadar çöp çıktı. Ne kadar yabancı para çıktı. Gittiğimiz ülkelerden ne para getirmişiz.
Al, ne yapacağım bunları?
Bilmiyorum, hatıra kalsın.
Bu ne?
Koku, oda kokusu. Of, nereden giriştik bu işe Allah'ım, bitmek bilmiyor baksanıza. Odanın haline, bütün dolabı yıktım yere. Yavaş yavaş yine e, yerleştiriyorum. Bluzlarım bu kadar arkadaşlar. Bunların hepsini ayırdım. Bu arada Hakan'ın bütün ayırdıkları. Bunlar ayırdığım pantolonlar. Şimdi geri kalan eşyaları, bunlar etek, pantolonları hepsini yerleştireceğim. Bakın artık bu kadar bluzlarım kaldı. Alışverişe mi ne gitsem bayağı yer açıldı baksanıza. <laughs> Hakan şimdi geri kalan işleri halledecek. E, süpürgeyi falan çalıştıracak. Ben de yavaştan yemeğe başlayayım diyorum. Sonra hep elim ayağıma dolaşıyor. O yüzden şimdiden stressiz yavaş yavaş başlayayım diyorum. Bugün annemler, abimler yemeğe gelecek. O yüzden yani bugün e, menü hazırladım. Menüde bugün mercimek çorbası var. Fırına tavuk, sebze, patates falan süreceğim. Ondan sonra salata yapacağım. Bir de tatlı yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Ama saat daha erken. Onu sonra karar vereceğim. İlk olarak şimdi bir mercimek çorbasına başlayayım diyorum. Çorbamız için malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Bir su bardağı mercimek, bir adet soğan, bir adet havuç, tuz, karabiber, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un, bir litre de su. Bazıları un yerine patates kullanıyor. Ben ama gördüğünüz gibi un kullanacağım. Sıvı yağ tencereye alınarak yemeklik doğranan soğanları hafif pembeleşene kadar kavrulur.
Daha sonra un ilave edilerek kısık ateşte kavurmaya devam edilir. Salça kullanacaksa salça ilave edilir. Kavrulduktan sonra küp küp doğranmış havuç ve iyice yıkanıp suyu süzülen mercimekleri ilave edilir. Üzerine bir litre su eklenerek karıştırılır ve tencerenin kapağı kapatılır. Mercimekler ve havuçlar yumuşayana kadar kısık ateşte pişirilir. Evet, çorbamız pişiyor. Şimdi ana yemeğe geçiyorum. Ana yemekte dediğim gibi fırında tavuklu, sebzeli, patatesli yemek yapmak istiyorum. Şimdiden sebzeleri doğrayıp patatesleri soyup doğrayıp bekleteceğim öyle. Evet, <clears throat> sebzeleri doğradım. Şimdi bunu böyle bekleteceğim. Patatesleri de suya koydum, böyle bekleteceğim. Pirinci de yıkadım. Bu da hazır. Çorbamız da pişti. Şimdi el blenderiyle bunları güzelce ezeceğim. Çorbamız da hazır olacak. Ve son olarak karpuzu da keseyim diyorum. Bu da hazır olsun. Sonra yemekler pişerken de ben de salataları yaparım. Şimdi buna son olarak tuz ve karabiber ilave ediyorum. Ondan sonra çorbamız hazır. Evet, her şey hazır. Bakın, karpuzu, limonlara varasıya her şeyi kestim.
Ben bittim.
Ondan sonra da hepsini her.
Yapsana bunları.
Daha var. Bir saatimiz var.
Sen neyi fırına süreceksin? Bunu.
Buraya et gelecek. Tavuk.
Ne eti? Niye fırına sürüyorsun?
Tavuk bir de pat-
Mangalda yapak.
Aa, fırında daha güzel olur.
Hayır, mangalda daha güzel.
Karışma arkadaş.
Ya ben yapmak istiyorum ya, Allah Allah.
Ya ama patatesle etle falan daha güzel oluyor fırında hepsi bir arada.
Ne alaka?
Anlamazsın sen bu işlerde.
Sen çok anlıyorsun.
Tam tatlı olarak ne yapsam diye düşünürken tam da ayaklanmıştım, yengem aradı. Sakın tatlı yapma dedi. Biz baklava alıp geleceğiz. Yani tatlı yapmaktan da kurtuldum. Şimdi yavaş yavaş masayı hazırlıyorum arkadaşlar ve yemeği fırına süreceğim. Oo, börekler de yapmış yengem. Mis mis. Evet, soframız hazır.
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz de gitti. Saat de zaten on iki oldu. Bugünümüz de böylece geçmiş oldu. İlkay, İlkay yine temizliyor, yine temizliyor.
Yine temizlik, yine.
Bugün bir türlü temizliğimiz bitmedi. Ne yapıyor şimdi? Vallahi ben şimdi koltuğu şöyle bir yatıyorum. <laughs> Allah'a şükür karnımız da doydu. Orucumuzu tuttuk. Şimdi şöyle televizyon önüne yatıp keyif çatlatacağım.
Aynen. Allah olmayanlara da versin.
Amin. Bir vlogun daha sonuna gelmiş olduk.
Uykum geldi.
Uyku mu geldi?
<laughs>
Bugün gerçekten yorucu bir gündü hakikaten, ama gerçekten çok başarılıydık bence.
Çok yoruldum ya valla. Bir de Berkay geldi.
Orucumuzu tuttuk.
Yeğenim yani, bir de onlar, onunla oynadım. Gerçekten yoruldum yani.
Yoruldun sen, bir uykuyu hak ettin şimdi.
Pilim bitti. <laughs>
Neyse, dediğimiz gibi vlogumuzun da sonuna geldik. Umarız videomuz hoşunuza gitmiştir. Bir beğeni bırakırsınız.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza aynen kanalımıza yeni gelen kişiler için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.